Selamlar. N B A'de serbest oyuncu pazarı bu gece açılıyor. Serbest oyuncu pazarı yaklaştıkça haberler de ardı ardına gelmeye başladı. Oyuncular tabii serbest oyuncu pazarı açılmadan takımlarla görüşmelerini gerçekleştiriyorlar. Temsilcimiz Alperen Şengün'ü, Ömer Faruk Yurtseven'i ilgilendiren, yine N B A'in süperstarlarından Kyrie Irving, James Harden gibi yıldızları ilgilendiren haberler var. Serbest oyuncu pazarı açılmadan sizlerle şöyle son güncellemeleri, son haberlere bir bakalım. E, takaslar gelmeden veya işte yeni oyuncu imzaları gelmeden sizlerle şöyle bir güncel haberleri yakalayalım diye bir video çekeyim dedim. Hazırsanız başlayalım. Sıcak sıcak son düşen haber biraz Alperen Şengün'ü, biraz Houston Rockets'ları, biraz da Kyrie Irving hayranlarını ilgilendiriyor. Biliyorsunuz Kyrie Irving hakkında çıkan haberlerde en son Dallas Mavericks'le tekrardan sözleşme imzalayacağına yönelik, e, söylentiler vardı. Ardından çok çılgın söylentiler çıkmaya başladı. İşte Phoenix Suns'la görüşeceği, e, Phoenix Suns'ın cap durumu yok, nasıl olacak bu trade, DeAndre Ayton'u acaba Dallas Mavericks'e gönderip sign and trade yoluyla, e, Kyrie Irving Phoenix Suns'a katılacak mı gibi söylentiler çıkmıştı. En son düşen haberde Houston Rockets'la free agency için görüşme yapacağı yönünde, e, söylentiler dolanıyor. Biliyorsunuz yine Alperen Şengün'ü Houston Rockets'ı ilgilendiren haftanın önceki günlerinde çıkan haberlerde Fred Vanvleet ve Dillon Brooks ile anlaşma sağlayacağına yönelik haberler çıkmıştı Houston Rockets'ın. E, tabii bu Kyrie Irving, e, imzalama mevzusu yeni gelişmiş olabilir. Böyle bir ihtimal doğduysa eğer VanVleet ve Dillon Brooks sözleşmelerinin de, e, kaderi biraz değişebilir. Belki bir tanesinden vazgeçebilirler veya Kyrie Irving'den, VanVleet'ten imzalayacakları paradan biraz kısmalarını sağlayabilirlerse bu durumda belki üçüyle birlikte, e, imzalama yoluna gidebilirler. Tabii bu durumda takımda, e, guard enflasyonu oluşacaktır. İşte Jalen Green, Kevin Porter Junior, efendime söyleyeyim yeni tak-, e, yeni takviyeleri Ausar gibi, e, topu ellerinde isteyen, topla oynamayı seven oyunculara, bir de VanVleet ve Kyrie Irving gibi hücumun ana liderleri olacak oyuncular eklenirse Houston Rockets farklı yöntemlere gidip farklı oyuncuları takas yöntemiyle de takıma katmasını, e, katmaya çalışabilir. Bu durumda Alperen Şengün etkilenir mi? Geleceği ne olur? E, Alperen'in oyun stili dolayısıyla kendisi de elinde top isteyen bir oyuncu olduğu için etkisi, takımdaki rolü nasıl şekillenir? E, biliyorsunuz Brook Lopez'le de imzalamak istiyorlar. Belki bu durumda eğer şampiyonluğu oynamak isterlerse, direkt hani oyuncuları geliştirmeden bir şampiyonluk nüvesi kurmak isterlerse burada Alperen Şengün'ü de takas yoluna gidebilirler belki.
E, Houston Rockets için önümüzdeki günler kesinlikle sıcak gelişmelere gebe. Hazır Alperen Şengün'den bahsetmişken Phoenix Suns'a geçmeden önce tekrardan Kyrie Irving üzerinden temsilcimiz Cedi Osman Cleveland Cavaliers ile altı nokta yedi milyonluk bir senelik bir sözleşme imzaladı. Ee, bu sene, önümüzdeki sene daha doğrusu Cleveland Cavaliers'a devam edecek temsilcimiz Cedi Osman dedikten sonra Kyrie Irving üzerinden tekrardan Phoenix Suns'a geçelim. Böyle bir söylentiler çıktı. Kyrie Irving Phoenix Suns ile görüşme yapacak. İşte yani Phoenix Suns'ın kesinlikle herhangi bir hareket yapacak e, cap space durumu yok. Takım maaşları çok yüksek. Zaten Bradley Beal, Kevin Durant, Devin Booker üçü zaten bütün maaş bütçesini kaplıyorlar. Üzerine bir de DeAndre Ayton'un kontratı var. E, şu anda hamle yapabilecekleri hiçbir alan yok. Hatta e, free agent'tan minimum dışında verebilecekleri herhangi bir esneklikleri de yok. Yani bundan mütevellit yapabilecekleri tek hamle ya Kyrie Irving'e minimum imzalatmak, ki bunun da mümkünatı olmadığını tahmin edebiliyoruz. Ya da bir sign and trade yoluyla DeAndre Ayton'un maaşını e, denk getirip bir şekilde, ki DeAndre Ayton'un maaşından da fazla alamaz bu senaryoda Kyrie Irving, çünkü yeni gelen kurallardan ötürü işte Apron bir, Apron iki gibi e, farklı kurallar getirdi N B A e, yeni oyuncu sözleşmelerinde. Bundan mütevellit DeAndre Ayton'un maaşına maksimum denk olacak şekilde e, bir sözleşme imzalaması gerekiyor Dallas Mavericks'e. Burada Dallas Mavericks'in de yardımcı olması gerekiyor ve sign and trade yoluyla Kyrie Irving'i kaybedeceksem en azından karşılığında bir şey alayım düşüncesiyle DeAndre Ayton'u takıma katarak Kyrie Irving'i Phoenix Suns'a yollayabilir. Tabii bu senaryo nereye çıkar? Bir yere çıkmaz gibi geliyor bana taktiksel açıdan. Büyük ihtimalle Phoenix Suns'ın bu e, Bradley Beal takasıyla oluşturduğu hype kullanarak e, medyada görünürlük sağlamak için bir takım hani söylentiler yaratma amacıyla ortaya atılmış uydurma bir haber gibi geliyor. Pek mümkünatı gözükmüyor gerçek olsa bile. O yüzden e, pek ihtimal vermiyorum ben. Bir diğer temsilcimiz Ömer Faruk Yurtseven'e geçersek Miami Heat maalesef kendisini serbest bıraktı. Ömer Faruk Yurtseven'in menajeri Keith Glass şöyle bir açıklama yaptı. Ona değer veren ve potansiyeline ulaşmasına yardımcı olacak bir yer bulacağız E, minvalinde bir açıklama gerçekleştirdi. Ardından Türkiye'ye dönebileceğine dair bir takım haberler çıktı. Çünkü Anadolu Efes Ömer Faruk Yurtseven'le e, ilgileniyor. E, bu yönde söylentiler çıktı. Bakalım Ömer Faruk Yurtseven'in yeni macerası neresi olacak? N B A'de, Amerika'da macerasına devam edecek mi? Yoksa tekrardan Fenerbahçe Ülker'den sonra, e, Fenerbahçe'den sonra, Fenerbahçe Beko'dan sonra ya da artık Son artık takip edemiyorum. Fenerbahçe Beko'yu da değiştirmiş olabilirler. Fenerbahçe'den sonra Anadolu Efes'e tekrar, e, tekrardan Türkiye'ye dönecek mi? Bakalım, Ömer Faruk Yurtseven'in takipçisiyiz. Umarız Ömer e, süre alabileceği N B A'de bir takımda yola devam eder ve yeteneklerini gösterebilir. Çünkü Miami Heat'te sergilediği o e, Bam Adebayo'nun olmadığı sakatlık döneminde Miami Heat'in Ömer'e e, ihtiyaç duyduğu dönemde çok etkili performanslar göstermişti. E, Ömer'e en iyisini diliyoruz. En heyecanlı e, söylentilerden James Harden'ın söylentilerine geçmeden önce en son yine bir haber düştü. Kevin Love Phoenix Suns'a katılmaya sıcak bakıyor. Minimum kontratla katılacaktır büyük ihtimalle. Phoenix Suns'ın kadrosuna baktığımızda aslında ofansif yükü, yani Kevin Love gibi e, savunma yönünden ziyade hücumdaki yetenekleriyle sahada var olabilen bir oyuncu Phoenix Suns'a ne katabilir daha fazla? Yani hücumda belki köşe üçlüğü, işte e, spacing sağlayabilecek bir oyuncu olarak e, dahil olabilir ama Phoenix Suns'ın buna ihtiyacı var mı? Devin Booker, Bradley Beal, Kevin Durant gibi skorerler varken e, hücumda başka oyuncuya gerek var mı? E, yani tabii ki de yok. O yüzden bakalım Kevin Love e, Phoenix Suns'a katılacak mı? Katılırsa neler getirebilecek deyip James Harden söylentilerine şöyle bir geçelim bakalım. James Harden Los Angeles Clippers istiyor. Los Angeles Clippers James Harden istiyor. Artı Tobias Harris'i de istediklerine dair söylentiler çıktı. Ayrıca Los Angeles Clippers'ın James Harden takasında Paul George'u kullanmak istemediğine dair de söylentiler çıktı. Yani ne gibi bir takas gerçekleştirebilirler? Norman Powell, Ivica Zubac, hani bu tür oyuncuların kontratlarını birleştirip belki yanında de dahil ederekten e, burada Philadelphia seventy sixers'ı takasa zorlayan James Harden'ı e, alabilmek için bunları kullanarak en azından Philadelphia seventy sixers'a hiçbir şey almamaktan bunları almak iyidir e, yoluna götürerek James Harden'ı kadrosuna katabilir. Tabii böyle bir senaryoda takımın derinliğinden biraz vazgeçmeleri gerekir. Marcus Morris, Nicolas Batum, Norman Powell gibi oyuncuları eğer takaslarlarsa e, maaşları, bütçeleri denkleştirebiliyorlar James Harden'ı katabilmek için. Tabii maaşın yanı sıra değeri de eşitlemeleri lazım. Burada Ivica Zubac'ı, Terance Mann'i e, takasa dahil etmeleri gerekebilir. Bu senaryoda tabii ki de takımın rotasyonu zayıflayacaktır. Rotasyonu zayıflarsa James Harden, Kawhi Leonard, belki Paul George eğer göndermezlerse bu üçlü normal sezonda bir şeyler Yaparlar büyük ihtimalle. Lakin playoff zamanları geldiğinde hem üzerlerine yük binmiş olacak, hem sakatlık geçmişi olan oyuncular, e, playoff'larda ne kadar diri kalabilecekler, sakatlıklardan ne kadar uzak durabilecekler. Böyle bir senaryoda Los Angeles Clippers neler yapabilir? E, eğer bu takas gerçekleşirse zaten Baran, Murat ve Yavuz bunların ayrıntılarını derinlemesine e, engin basketbol bilgileriyle konuşacaklardır. Şimdilik serbest oyuncu pazarına girerken e, çıkan en son güncel haberler bu şekilde. Eğer bu takaslar gerçekleşirse veya farklı takas, e, takaslar ve e, oyuncu imzaları gerçekleşirse dediğim gibi Baran, Murat ve Yavuz e, bu takasları derinlemesine inceleyeceklerdir. Videoları çıkacaklardır. Aynı burada şimdi linkini koyacağım Bradley Beal takası gibi e, daha birçok videomuzda kanalımızda seyredebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar dilerim. Görüşmek üzere.